What's happening, YouTube friends? Bugün kanalımın konseptinin dışında çok özel bir video yapacağım. Bu videodan sonra bıçaklanma yüzdelik endeksim artabilir. Ki muhtemelen artacaktır. Lan, kameram açılmış. Bu videoyu yapma amacım drillcilerin ne kadar kolay insanlar olduğu ve yaptıkları müziklerin ne kadar uğraş gerektirmeyeceği anlamında, umarım anlatabilmişimdir. Böyle video olacak. Yani beni lütfen drillci sanmayın. Öncelikle bir tane Digital Audio DAW, Digital Audio bir şeyler, Warfare, her neyse artık. Ben şahsen FL Studio kullanıyorum. İznin varsa kulaklığımı takacağım. FL Studio açtıktan sonra çok kolay bir bateriyle girelim. Yani ben bateri diyorum ama onlar hi-hat, clap ve snare, yani hi-hat ve clap ve kick ve snare yani. Bunları biz de kullanıyoruz, yani bateri. Şu yeni bir pattern açalım. İsmi pattern 1 olsun. <clears throat> Burada 808'ler var. FL'in verdiği ama biz bunları kullanmayacağız. Çünkü biz Pro Maxer, Pro Maxer olduğumuz için internetten gittim, beleş drill plugin yazdım ve ilk çıkanı indirdim. 808'ler var. 808'lere birazdan geçiş yapacağım. Bu videoyu çekmek için birkaç tane drill şarkı dinledim. Bunları söylemek istiyorum. Çünkü düşmanını tanımayan kendini tanımaz. Bir Çin atasözü der ki düşmanını tanımayan kendini... Bir Çin atasözü der ki düşmanını tanımayan kendini asla tanıyamaz. Bu yüzden düşmanımızı yani snare'ları, bir tane snare seçelim yani düşmanımız bu olsun bugünlük. Ne olduğu çok fark etmez zaten. Bakalım bir kayıt alıyor mu? Ses ses ses. Ses ses. Alır herhalde. 3 olmaz. 3 fazla sesli. 2'yi sevdim. 2 tam bana benziyor. O yüzden 2'yi aldım ve snare yerine koydum. Sonra bana bir tane kick lazım. Aşağıdaki orta davul. Bilmeyen drillciler için. Bateri dediğimiz bir eşya vardır. Altta kocaman bir davul vardır. Üstte orta bir davul vardır. Yanlarda daha büyüyerek giden ufak davullar vardır. Bir sürü de böyle metal yuvarlak çember vardır. Onlara vurunca kah diye ses çıkar. Bazılarında tıs diye ses çıkar. Bunlar önemli şeyler.
Ne oldu çok önemli değil ama 3 numara beni sevdi. O yüzden ben 3 numarayı alıyorum. Şimdi hi-hat lazım. Hi-hat nedir sayın drillciler? Bir tane kick dedik. O alttaki koca davul. Orta snare dedik. Tıs tıs. Şimdi bize bunda da çok bir önemi yok. Ben yine ikinciyi alıyorum. Kardeş kardeş takılsınlar. Ne bu kadar. Clap kullanmayacağım. Clap'i delete yapıyorum. Drill'in asıl önemli şeyi şuymuş. Ritmi veriyorum. Takip edin. Tıs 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 tıs. Böyle olmayacak. Şöyle. Örnek gösterelim. Geçen videomda bunu göstermiştim. Bu benim artık sadık bir yoldaşım oldu. İzninizle gösteriyorum. Böyle bir şeyler. Eğer sesiniz böyle oluyorsa bunu düzeltmenin yolu var. Buna tıklayın. Use Loop Points'i kapatın. Sorunuz çözülecektir. BPM'i unutmuşum. BPM'i de 150-140 tutabiliriz. Bu videoluk 140 tutacağım. Evet, şarkının %50'si bitti. Şimdi gelelim diğer %50'sine. Şimdi sırada kickleri yapalım. Ne dedik? Alttaki koca davul dedik. Kocaman davul. Ne olabilir? Ne olabilir diye sormayacağım. Çünkü ben de bilmiyorum çok fazla. O yüzden kafama göre bir şeyler yapacağım. Drillci ruhum nasıl istiyorsa ona göre yapacağım. Bakalım. Tamam, bu kadar. Şarkının kalan %5'ini tamamladık. Bu da bittiğine göre şimdi gelelim diğer önemli faktöre. Ortadaki davul. Tıs tıs. Nasıl? Yok, olmadı. Bu da olmadı. Bakalım. Tamam, bu benim hoşuma gitti. Snare sesini değiştiriyorum. Snare sesi hoşuma gitmedi. Snare 1'e geçiyorum. Burada drill gibi önemli bir mesele yaptığımız için snare sesleri oldukça önemlidir. Ama siz eğer bu drill işlerini önemli almıyorsanız sizi bıçaklarım yani. Bana bir şeyler olmaya başladı. Tamam, gayet yeterli bir ritim. Bunu diziyoruz. Aa, pardon. Evet, bir şey fark ettim. Bunları ayrı ayrı dizmemiz gerekiyor. Çünkü Mix Master Neybox artık onu yaparken işimize yarayacak. Hemen düzeltiyorum. Bana biraz izin ver. Evet, gördüğünüz gibi hepsini ayırdım. Artık birlik değil, ayrı düşmanlar. Çünkü tıs tıs tıs. Biraz neşe katsın diye renklendirmek istiyorum. Tabii iznim varsa. Çok tatlı bir mor oldu.
Artık daha güzel bir drill şarkımız var. Şarkının %80'i tamamlandı. Şimdi çok önemli bir detay giriş yapıyoruz. Tabii ki her şarkıda olduğu gibi arkada bir tane melodi olması lazım. Sen melodi gelecek böyle. Sonra üstüne bir tane eleman gelip uzim uzim falan diyecek. Ve piyasayı oynatacağız. Drill şarkıda melodi olarak genelde 808'ler kullanılır. Pardon. Şu an çok yanlış bir şey söyledim. Demin söylediğim her şeyi unut. 808 yapıyoruz. 808 nedir? Her kick vurduğunda bir tane bas var ya, tık tık çalıyoruz böyle. O bas sesini düşün ama da aman ya boşver, sen beni izle. Kopyala yapıştır, zaten anlarsın ne demek istediğimi. Bu ses hoşuma gitti. Bunu alıyorum. Yarın pattern açalım. Bunu koyuyorum. 5 atalım. Açtım piyano roll'u. Şimdi drill şarkılarda genelde böyle slide atıyorlar. Bu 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 yani o tık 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 yaptık ya kicklerde. Büyük davul. Bu bu yapıyorlar. Yani slide yapıyorlar. Şimdi ne demek istediğimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi slide yapıyorum. Slide nedir? Aa, slide budur. Çok istediğim gibi olmadı. Bunları biraz yükseltiyorum iznin varsa. İşte demek istediğim buydu. Şöyle biraz daha inceleyelim. Gördüğün gibi. Aa. İşte bu slide'dır. Drill şarkımızın 808'si bitti. Şimdi bir tane hazır melodi kullanacağım. Hazır melodinin olduğu notaya göre de 808'lerimizin notasını değiştirebiliriz. Anlamayanlar için şöyle diyeyim. Piyanomuz var. Piyanoda şeylere basıyorsun. Bazıları kötü ses çıkarıyor. Ama mesela nota belirlendiği zaman, key belirlendiği zaman daha güzel ses çıkıyor. Daha çok dinleniyor. Drillciler için anlatayım. Umarım anlatabilmişimdir. İndirdim pack'in içinde hazır sample'lar vardı. Şimdi onlara bir inceleyelim. Güzel bulduklarımı dizeyim. Sonra şarkı yapalım. Mix Master, Pro Maxer falan filan. Let's go. İzin verirsen bunu takmak istiyorum. İzin verdiğin için senden çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir şey fark ettim. Arkada sürekli fan sesi varsa onun sebebi benim. Çünkü arkada fan açık. Hemen kapatıyorum. Arkada hala bir tane daha fan açık. Bu yüzden hemen bir tane melodi patlatalım şuraya. Yok. Bu güzel. Bunu sevdim. Ben bunu sevdim. Bunu hemen atalım buraya. Peki, güzel. Ama çok eksik kalıyor. Birkaç tane daha şey koymak lazım.
Şu an notaları farklı keylerde olmuş olmasına rağmen güzel geliyor. Demek ki ne? Bunlar birbirine uyumlu. Ama şimdi bir tane key belirleyelim. Ne olsun mesela, 808'leri neye dizdik? C5. Level C5. Level C5. Hemen bu şeyleri düzenleyelim Level C5 minor'a göre. Çünkü minor yapacağız. Çünkü Deep Dark Web. Bir şey fark ettim. O kadar önemi yokmuş. Şarkımız hazır. Şimdi geriye kalan Mix Master Pro Master yapmak. Hemen şöyle mixer'ımızı açıyoruz. Mixer nedir? Neyse, buraya girmeyeceğim artık. Kick olduğu için tabii ki aşağıdaki nedir? Bass'tır yani. Bass, bass drum diye de geçiyor bu arada. Geçiyor. Türkçemizi o yüzden bassları biz biraz arttırıp high'ları biraz kısıyoruz. Böylece daha güzel bir ses geliyor. Öncesi, sonrası. Evet, yeterli. Sırada hi-hat'lerimiz var. Hi-hat'ler de high olduğu için high'ları biz açıyoruz. Ben high'da mıyım şu an? Değilim, pardon. High'ları biraz açıyorum. Evet. Yeterli bir dokunuştu. İstiyorsanız reverb falan da ekleyebilirsiniz ama ben şu an hiç uğraşmak istemiyorum. Kick drum ve high'ların arasında olduğu için mid yani. Yani mid ya şu an uydurdum bu arada. Yani ben genelde midleri açıyorum bununla. Şöyle midleri biraz açalım bakalım, dinleyelim. Tabii duymam lazım. Gayet yeterli bir dokunuş. Şimdi 808'leri yapalım. 808 nedir? Bass'tır yani. Bass'tır, o yüzden bass yani. Yani bass'tır yani. Ben biraz da şekilli bir şey olsun diye birazcık high'ları da açtım. Ki daha güzel bir ses gelsin diye. Şimdi şarkı bitti. Geriye kalan tek şey Mix Master fucking shit. Bu yüzden şu an hazır bir şey kullanmak istiyorum. Mesela en popüler TR şarkısının dizimini, ismini bilmiyorum. Master mı, Mix mi, ne box artık. Master'dır büyük ihtimalle. Onun şeyini kopyalayacağız ve bu sayede şarkımız hazır olacak. Olacak. Ve bir tane kekoyu alıp ır ır k k k bum bum k k k gang gang bitch falan demesini sağlayacağız ve bu sayede internasyonel düşer tetik tetik yani. Hemen ChatGPT abime soralım.
Hey, Mr. ChatGPT. Adam anladı. Real gangster shit. En popüler TR drill şarkısı nedir? Ne? Türkiye'de popüler drill tarzında bir şarkı arıyorsan Ezhel, Felaket gibi birkaç örnek bulunabilir. Ancak popülerlik zamanla değişebilir. ChatGPT real gangsta shit değil. Bana en popüler TR drill şarkısını sırala. Müzik zevki istemiyorum. Bana şöyle yapalım. Bana en çok dinlenen drill Türkçe. Türkçe drill. ChatGPT Real Gangster Shit olmadığı için kendim bulacağım. Şöyle biraz değişik zenci işlerine girişiyorum. Şöyle bir şeyler. Şöyle bir şeyler. Bekliyoruz. Tamam, daha da uğraşmak istemiyorum artık. Yeter yani, çok bile yaptım. Super Extra Gangsta Master Pro Max'ta bu videoyu göstermek için yaptım. Başta söylediğim gibi drill şarkının ne kadar kolay olduğunu, ne kadar basit olduğunu. Burada benim gibi drill'in tam karşısında olan, hep böyle kedi köpek olan iki taraf, drillciler ve metalciler, ki metalciler konusuna da gireceğim. Bunlar ne kadar kedi köpek gibi olsa benim gibi metal dinleyen birisi bunu bile yapabiliyorsa artık metalciler, aman çok karıştı. Toparlıyorum. Diyorum ki ben ki metal dinliyorum. Drill bile yapabiliyorsam drill çok basit bir şeydir. Tabii ki güzel şarkılar elbette vardır. Ben dinlemiyorum şimdi. Kimsenin hakkını yemek gibi olmasın. Biraz da saygı duruşu yapmak için real gangsta shit gibi giyinmem lazım. Geldim. Drillci nasıl olduğunu bilmiyorum ama böyle chain fucking gangsta şeyleri. Bir tane de maske buldum. Kar maskesi. Şöyle. Nasılım? Bu videoyu büyük ihtimal 3 gün sonra sileceğim. Neyse, şimdi biraz gangsta rap. <laughs> Şimdi biraz gangsta rap olma zamanı. Sizin gibi fucking bebeler bu işi bilemez oğlum. Nefes alamıyorum. Drillcilerin dansları falan vardı. Ama şu an yapacak gücüm yok. İsterseniz yapabilirsiniz. Ben yapmamayı tercih ediyorum. Tam bir gangstayım adamım.